Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi şimdi biz bir kardeşimizin yanına geldik ziyarete. Burayı çekemeyeceğiz. Size burayı gösteremeyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Abi size bir tane şöyle dumanlı kızıl, bir tane de yine dumanlı kızıl dişisi. Kuşlar eş. Bu erkek tam 3 yaşında abi. Ben 3 yaşında kuş uçururum diyen abim kardeşim kanadını kurutmak üzere uçursun abi. Her ikisi de 2-3 sene uçmuş, görev yapmış bir hayvan. Ben öyle söyleyeyim. Bu hayvan 2 sene ayakta kalmış. Biz kapıya geldik. Normalde buradan kuş alacaktık. Alamadık. Kardeşim de boş gitmeyelim diye bize bir takım kızıllardan böyle hediye babında, öyle söyleyeyim. Biz normalde hakkını da vermedik. Boş gitmeyelim diye bize hediye babında böyle bir takım kuş verdi. Dişisi bu. Erkeğe bu. Kuşlar aynı kan. Kuşların yaptıkları, ben mesafeleri de söyleyeyim. 25 metre 30 metre arası sesli, soluklu, tabanlı dönen kuşlar. İkisi de aynı kan. İkisinin ayaklarında da yüzük var. Yalnız yüzükleri karalayacağım. Bilginiz olsun abi. Böyle bir takım kuşa ihtiyacı olan abim kardeşim varsa pazar günü bir mezat yapacağız. Bu videoyu da böyle bir yükleyeyim abi. Dumanlı kızıllar çok iyi. Bunlar bir ırk. Kardeşimizde devamları da var normalde. Biz istedik. Normalde şöyle bir 8-10 tane alalım dedik ama olmadı. Bize bir takım sağ olsun buraya kadar gelmişken boş gitmeyelim diye. Değil mi dayıcım? Bize böyle bir takım verdi abi. Bunları pazar günü akşam iyi dumanlı kızıl isteyen kardeşim varsa, iyi kuş isteyen abim kardeşim varsa bu kuşları değerlendirin abi. Pazar günü ki canlı da bu takım da çıkacak. Bunun videosunu da şimdiden atayım. Pazar günü çıkartacağız abi kuşları. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.